Merhaba arkadaşlar. Şimdi uzunluk ölçüleri, uzunluk ölçmeyle başlayacağız. 5. sınıf uzunluk ölçme. Arkadaşlar uzunluk ölçüleri temel birimi metredir. Günlük hayatta en çok kullandığımız metredir. Yani başka bir şey kullanmayız. Her şeyi ölçerken genellikle metreyi kullanırız. Şimdi biz bu tabloyu nasıl ezberleyeceğiz arkadaşlar? Kilometre var, milimetre var, hektometre var, dekametre var, desimetre var. Bunları nasıl öğreneceğiz? Şimdi kolay bir yolunu söyleyeceğim size. Siz oradan rahat rahat ezberlersiniz. İki tane yol söyleyeceğim daha doğrusu. Şimdi sevgili arkadaşlar. Şimdi temel birimimiz metre. Bir kere ortada metre var. Bunu herkes biliyor. En küçük de milimetre. Bunu da biliyor. En büyük de kilometre. Bunu da bilmeyen yoktur zaten. Demek ki en üstte kilometre, ortada metre, en altta milimetre. Şimdi metrenin üstünde damı var. Bakın dam, dekametre var. Altında desimetresi var. DM daha küçüğü. Ondan sonra peki ne kaldı geriye? Bir santimetre, bir hektometre kaldı. Başka bir şey yok. Hektometre zaten kilometrenin hemen altında. Santimetre de milimetrenin hemen üstünde arkadaşlar. Bu kadar. Ama dersiniz ki hocam biz bunu öğrenemedik halen. Şöyle bir yol da varmış. Kamile Hanım bakın damda, Mehmet dayım camda merhaba merhaba. Böyle söyleyenler de var arkadaşlar. Şimdi burada neler yapacağız? Bunları siz kendiniz biraz yazın. Ondan sonra da biraz ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Nasıl ezberlerseniz ezberleyin ama mutlaka az çok bu konu hakkında fikrinizin olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar aşağı inerken her basamakta 10 ile çarpacağız. Mesela 1 kilometre kaç hektometre dediğimiz zaman 1 eşittir 10 hm diyeceğiz. 1 kilometre kaç metredir? 1 kilometre kaç metredir? Bakın şimdi bu en çok kullanılan kaç basamak aşağı ineceğiz? 1, 2, 3. 3 basamak aşağı ineceğimiz için 3 tane ne yapacağız? Birin yanına 3 tane 0 koyacağız. Yani 1 kilometre eşittir 1000 metre diyeceğiz. En çok kullanılan bunlar olduğu için bunları size söyleyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar başka ne var? Mesela 1 metre kaç santimetredir? 1 metre 100 santimetre. 100 santimetre boyunuz olduğu zaman siz 1 metreye erişmiş oluyorsunuz. Sizin boyunuz mesela şu anda 5. sınıf öğrencisinin boyu ortalama 140, 150, 160. Yani siz 1 metre 40 santimetresiniz. Yani o 40 santimetre bir 60 daha alırsa yüzde tamamlanıyor ve 100 santimetre 1 metre oluyor. Yani 2 metre boyunuz oluyor. Şimdi böyle düşünün. Günlük hayatta en çok kullanılan bunlar olduğu için bunları anlamak daha kolay olacak arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Bunlarla ilgili alıştırmalara yapalım mesela. Şimdi bir de ters taraftan, onu da unutmayalım, ters taraftan gelme var. Mesela yukarıya doğru geldiğimiz zaman ise her basamakta 10'a böleceğiz. Tam ters işlem yapacağız. Şimdi bize diyor mesela 12 metre kaç santimetredir?
12 metre kaç santimetredir? 1 metre 100 santimetre olduğunu söyledik. Çünkü iki basamak ne yapıyor? Aşağı iniyor. O zaman 12'nin yanına arkadaşlar 12'nin yanına 2 tane 0 koyacağız. 150 metre kaç santimetredir diyor. 150'nin yanına 2 sıfır koyacağız. 250 metre kaç milimetredir diyor. 250 metreden milimetreye 3 basamak aşağı ineceği için 250'nin yanına 3 tane 0 koyacağız arkadaşlar. Anlaşıldı mı? 3 metre kaç milimetredir? 3 metre dediği için 3'ün yanına milimetreye kadar 3 tane aşağı ineceğimiz için 3 basamak 3 tane 0 koyacağız. 40 metre kaç milimetredir? 40'ın yanına 3 tane 0 koyacağız arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi geçelim diğer bir bölüme. Mesela ne yapıyor? Bu sefer tersinden geliyor mu? 7 kilometre kaç metredir? 7 kilometre. Şunları da söyleyelim. Devam edelim. 25 santimetre. Santimetreden milimetreye bir basamak aşağı ineceği için 250 milimetre olacak. 10 santimetre. Şurayı açarak gidelim. 10 santimetre kaç milimetredir diyor. 10 santimetre milimetre bir basamak aşağı ineceği için 100 milimetre olacak. 7 kilometre kaç metredir diyor. 7 kilometre 7000 metre olacak. 80 kilometre 80 kilometreden ne yapacağız? İneceğim için 80.000 755 kilometre metre 755.000 800 milimetre kaç santimetredir diyor. Bir yukarı çıkacağımız için 80 olacak. Devam edelim arkadaşlar. 9000 milimetre kaç desimetredir diyor. Milimetreden desimetreye kadar iki basamak çıkacağımız için iki tane sıfırını sileriz. 90 deriz. 80.000 milimetre kaç metredir diyor. 3 basamak yukarı çıkacağımız için 3 sıfırını sileriz. 80 olur. 75 milimetre kaç metredir diyor. 3 tane sıfırını sileriz. 75 olur. 90.000 santimetre kaç metredir diyor. Santimetreden metreye sadece iki basamak yukarı çıkacağımız için 900 olur. 800 santimetre kaç metredir diyor. 800'den yani iki basamak çıkacağımız için 2 sıfırını sileriz. 8 metre. 1600 santimetre kaç desimetredir diyor. Santimetreden desimetreye sadece bir basamak çıkacağımız için o da 160 olur arkadaşlar. Evet, buradan devam edelim. Şimdi korktuğunuz virgüller arkadaşlar. Virgüllerden korkuyorsunuz. Ama korkmayın, şöyle bir şey yapacağız. 45 kilometre, kilometreden metreye aşağı doğru ineceğimiz için şuradan 45 bölü 10 yazıp bakın bunu 45 bölü 10 yazacağım. Ondan sonra da çarpı 1000 yapacağım. Çünkü 3 basamak aşağı ineceğimiz için tek tek çarpacağım. Tek tek çarpmak yerine 1000 ile çarpmak daha mantıklı. 3 basamak aşağı ineceğimize göre. O zaman buradan bir 0, buradan bir 0. Bu şekilde bu soruları da çözeceksiniz arkadaşlar. Geçelim diğer sayfaya.
Bakın buradan da bir tane örnek yapacağım. 81 santimetre diyor. Kaç metredir diyor. 81 santimetre metrenin %1 olduğunu %81 yani 0,81 metre olacak. 1,23 santimetre 1,23 metre olacak arkadaşlar. Bunlar da geçelim. Şurada da dönüşümlerini yapınız diyor. 723 santimetre demek 7 metre 23 santimetre. 619 demek 606 metre 19 santimetre demek. 1265 santimetre demek 12 metre 12 desimetre, yani desimetreye çevirin diyor. Bu biraz daha farklı olacak arkadaşlar. Tamam mı? Yani 126 desimetre 5 santimetre bu şekilde olacak bu da. Şimdi geçelim. Biraz daha. Hepsini burada çözemiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü vakit kısıtlı. 4 metre diyor 24 santimetre. Santimetreye çevirin diyor. 4 metre 400 santimetre olduğu için 424 santimetre yazacağız buraya. 6 metre 18 santimetre yani 618 santimetre olacak. Buradan birer tane örnek yapıp devam ediyoruz. Şimdi bakın problemlere geçmek istiyorum. Çünkü asıl bizim için mesele önemli olan problemler arkadaşlar. Problemleri çözersek iş bitecek. 3 metre 5 santimetre diyor. 300 ne olacak? 305 santimetre. O da 148 santimetre. Bunları birbirinden çıkaracağız arkadaşlar. Gelelim problemlere. Asıl gelmek istediğim problemler vardı. Problemleri geldik arkadaşlar, problemler. Şimdi aslında az önce çözdüğümüz her biri de bir problemdi. Bu problemleri çözerken aslında az önce çözdüğümüz her biri bir problemdi. Problemleri çözdük. Şimdi burada biraz daha farklı gelecek bize. Unutmayalım, birbirine çevirerek yapacağız. Yani mesela metreden santimetreye çıkartırken önündeki rakamlar değil, birbirine çevirerek yapacağız. Mesela bakın şimdi burada birinci soruda Ahmet 7 metre boyundaki su borusunda 250 santimetresini kullandığına göre kaç santimetre diyor bak. Ne diyor burada, dikkat edeceğimiz şu: 7 metre diyor, 250 santimetre diyor, bir de kaç santimetre kalmıştır diyor. O zaman bu tamam, santimetre istediği yolda tamam, ama bu 7 metreyi santimetreye çevireceğiz. 7 metre 700 santimetre, 700'den de 250'yi çıkaracağız arkadaşlar. Ne kalacak? 450. Cevabımız 450 santimetre. Devam edelim. 21 kilometrelik yolun diyor 18.000 metresi asfaltlanmıştır. Asfaltlanmayan yol kaç kilometredir diyor. Şimdi 21 kilometrelik yol asfaltlanmış 18.000. 18.000 zaten 18 kilometre. Tamam, o zaman 21'den 18'i çıkaracağız ve kalan da 3 kilometre olacak. 3 tane 400 milimetre ip ucu eklendiğinde kaç santimetrelik ip elde edilir diyor. 3 tane 400 milimetre demek, yani 3 tane 400'ü çarparsak 1200 milimetre yapar. 1200 milimetre yapar. 1200 milimetre santimetre olarak yani bir yukarı çıkacak. O zaman 120, bir 10'a böleceğiz. 120 santimetre olacak arkadaşlar.
4 desimetrelik telin diyor. Bakın şimdi geriye kaç santimetre tel kalır diyor. Şimdi 4 desimetre demek, şimdi bizden santimetre olarak istiyor. 4 desimetre 40 santimetre. 320 milimetre de 32 santimetre. Tamam. 40'tan 32 çıkarsa 8 santimetre kalır arkadaşlar. 22,1 kilometrelik yolun 500 metresini giden Yusuf'un kaç metre yolu kalmıştır diyor. Metreye çevir bunu diyor. İkisi de metre yolun. Bak metre. 2,1 yani 2100 metre. 500 metresine gitmiş adam. O zaman 1600 kalacak arkadaşlar. Devam edelim. Zeliha 6 metre kumaşın diyor. Bakın 6 metre kumaşın diyor. Önce 200 santimetresini sonra 3000 milimetresini. Yani 3000, şu 3000 de santimetreye çevirirsek yani ne oluyor? 300 santimetre oluyor. 300, 500 santimetresi gitti. 500 santimetre. Bu 500 santimetrede 5 metreye eşit değil mi? 6 metreye 6 metrenin 5 metresi giderse ne olur? 1 metre kalır arkadaşlar. Bu matematik çok kolay bir ders. Evet. Diyor ki 42,5 metre uzunluğundaki kablonun 1500 santimetresi kullandığında geriye kaç santimetre kalır diyor. 42,5 metre yani yüzde çarparsak bunu 4250 santimetre. 4250 1500 bundan çıkartırsak arkadaşlar 0, 5, 7, 1700, 2700, 2750 kalacak arkadaşlar. Fatih her gün diyor 700 metre yürürse diyor Ocak ayında kaç kilometre yol yürümüş olur diyor. Her gün 700 metre yürüyor. 30 çarpı 700. Şuradan yapalım. 30 çarpı 700 3, 21 yapar. 21 yanına 3 0 koyarız. 21.000 metre yol yürüdü. 21.000 kilometreye çevirirsek o da 3 tane sıfırını sileriz. 21 metre yürür arkadaşlar. Zeynep'in bir karışı 13 santimetre diyor. Zeynep 11 karışı 13'te 13 ise 13'te 21'i çarparız önce. Buradan 273 çıkar arkadaşlar. 273 santimetre olur. 273 santim demek 2,73 metre demek arkadaşlar. Tamam mı? Yani bunu 100'e böleceğiz arkadaşlar. Çünkü santimetreden yukarı çıktığımız için 100'e böldüğümüz zaman 2,73 olacak arkadaşlar. Arkadaşlar kolay gelsin. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkür.